Çok korktum.
Geçti.
Bilinci kapandığında nasıl titriyordu bir bilsen.
Her şey yoluna girdi.
Bir şey olmaz herhalde bundan sonra ya. Her şeyi yaptılar. Midesini falan yıkadılar ama inşallah iyi olur ya. Ha? İyi olur ha?
Olur olur, bir şey olmaz. Şimdi bu durum düzeldi de bakalım ben ne olacağım.
Sana ne oldu ki?
Hani babamın kasasını soymana yardım ettim ya. Hepiniz için. Oteliniz için, plajınız için.
E ne oldu peki?
İşte babam beni evden kovdu.
Nasıl ya? Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Senin peşinden beni de attı sokağa.
Nerede kaldın peki?
Mert'le Yiğit'in karavanında.
Lan Cahit Bey. Yapmayacağı şey yok ha. Her şey yapar.
Benim de senin için yapmayacağım şey yok. Yarın sınav sonuçları açıklanıyor. İstanbul'u kazanayım, ben göreceğim onları.
Yarın mı o ya?
Evet. Hayallerimiz gerçekleşiyor Ateş. Biliyorum. Ben dedim ayrılalım diye ama ben sensiz yapamıyorum. Çok özledim seni ben.
Oğlum aç değil misiniz lan? Ben perişan oldum. Gidip döner alayım mı?
Ben eve gidip annemin fırçasını yiyeceğim. Gelsene. Alara sana emanet. Ben eve gideyim şu evdekileri halledeyim geleceğim.
Tamam. Tamam Pampas.
Su hadi.
Görüşürüz. Ne yapacağız şimdi?
Ne yiyelim? Ben aç değilim.
Ben de değilim.
Gözlerime inanamıyorum ya. Toplanıp beni ziyarete mi geldiniz?
Sana ne oldu be?
Ya, dün gece köpek saldırdı kıza. Ben de araya girince böyle oldu.
Oha. O kadar büyük müydü?
Ya böyle vardı.
Dano.
Neredeyse.
Gelincik olmasın o. Ya gençler siz gelmişken beni görmeyecek miydiniz? Aşk olsun ya. <laughs>
Gelincik ne ya? Böyle fare gibi bir şey. Ay.
Ya fare mi ısırdı seni? Hani köpekti o?
Yok hamster. Ya ayıp ya. Peynir miyim ben?
Oğlum ne zırvalıyorsun lan sen? Ha? Veririm otelin güvenlik kamerası görüntülerini internete, görürsün. Hırsızın acı sonu.
Allah Allah. Ne hırsızlığı?
Anlat ama arkadaşlar tanısın seni.
Ya saçmalıyor ya. Benim neyim yok ki bundan ne çalacağım yani.
Ama yani dikkat ettim de Allah belanı vermiş kardeşim. Hayırlı olsun. Sana artık gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Hatta kızamıyorum bile lan.
Gerçek dostluk bu Cengom. Her koşulda sevmek.
Mert.
He canım.
Canım mı?
Ne diyen, Mahmut mu diyen?
Ben acıktım, hadi gidelim.
Ya ben de çok acıktım ya. Kuduz aşısı bir acıktırdı var ya. Ne yiyoruz? Cenk. Oğlum çok yalnızım lan. Akşam bana gelsene. Oğlum bu kadar aşı soktular lan.
Sen nasıl bir doğa olayısın ya? Bir desene bana Allah aşkına.
Annem değil mi?
Eline sağlık babaya. Evde baba olmadığı nasıl belli? Dökülüyor her şey gittiğinden beri.
Bitti mi?
Ne canım?
Muhabbetiniz bitti mi? Konuşabilir miyiz artık?
Tabii.
Üçünüz de ayrı ayrı bana yalan söylediğinize göre herkes ne olup bittiğini benden çok daha iyi biliyor herhalde. Ha? Sizi dinliyorum.
Anne biz sen telaşlanma diye şey yapmadık.
Sen mi karar vereceksin? Ha? Nereden kaçıyorsun sen? Kimden kaçıyorsun?
Ya bir yere kaçtığım yok. Öyle geziyorduk. Şaşırmışız, yanlış adaya çıkmışız bu.
Ulan! Karşında salak yok senin. Sen abim plajda dediğinde onun nerede olduğunu biliyordun değil mi?
Evet.
Hani yalan yoktu bu evde? Ha?
Anne Ateş polisten kaçıyor nasıl derim ya?
Ne polisi ya? Ne polisi?
Ya
Cahit Ateş'le Alara'nın görüşmesini istemiyor ya. Çocuk da gizlice eve girmiş yani. Bir şey yok, o kadar.
Ondan sonra da işte Cahit polis arıyor. Haneye tecavüz diye anne. Başka bir şey yok.
Faryalı'nın bu işle ne alakası var? O senin için yolluyor.
İşte işleri karıştıran asıl o. Bıraksa ben Cahit'le 2 dakika konuşacağım. Problem kalmayacak. Da bu kahramanlık yapacak ya illa. Ateşi adaya kaçırmalar falan. İşte klasik. Faryalı.
Helal olsun ya. Tebrik ediyorum sizi. Siz üçünüz çok güzel iş çevirmeyi öğrenmişsiniz. Bravo. Ya Evren, ben seni evden yollamakla yanlış yapmışım. Aslında benim gitmem lazımdı bu evden.
Anne.
Siz böyle mutlu mesut, yalanlarla dolanlarla gayet güzel yaşarmışsınız yani.
Anneciğim tamam.
Söylediklerinizin bir tek kelimesine bile inanmıyorum. İnşallah, İnşallah bu işin doğrusu benim karşıma çıkmasın. İnşallah. Siz yatın kalkın da buna dua edin. Buna dua edin. O zaman görüşürüz.
Ayıptır ya.
Haber?
2 dakikada gömdüm Faryalı'yı.
O lazım oğlum böyle şeylerde.
Baba bu adam sen eve dön diye çalıştı, çabaladı.
Ulan senin dünyadan haberin yok be. Bak. Yalanda gri alanlar bırakmayacaksın. Tamam. İyiler ve kötüler olacak. Biz iyi olduğumuza göre birilerinin de kötü olması gerekiyor değil mi? Aç bakayım ağzını. Aç.
Ben gerçekten artık sana inanamıyorum ya. Pes.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.